CHP Genel Merkezi'nde referandum sonuçlarını takip etmek için seçim takip merkezi kuruldu. 970 ilçeden gelen ıslak imzalı tutanak sonuçları Yüksek Seçim Kurulu'ndan alınan sonuçlarla karşılaştırılacak. Türkiye genelindeki 167 bin sandıkta da 300 bine yakın partili görev alacak.
İl, ilçe, sandık sandık görebiliyorsunuz hepsini.
CHP sonuçları sandık sandık takip edecek. Mercek altına alacak. 167 bin sandık başında 300 bin partili görev yapacak.
Tüm ilçelerin hepsinde ıslak imzalı tutanaklar bu sisteme girdiği andan itibaren burada online görülecek.
CHP Genel Merkezi 16 Nisan akşamına hazır. Sonuçları Seçim Takip Merkezi'nden izleyecek. Parti Meclisi toplantı salonu o akşam Seçim Takip Merkezi'ne dönüştürülecek. Sistem şimdiden kuruldu. Test edilmeye başlandı. Sandık başlarından genel merkeze ulaşan sonuçlar YSK'dan alınan verilerle karşılaştırılacak.
YSK'dan da bize her 2 dakikada bir sandık sandık bütün veriler akacak. Bizden gelen verilerle sistem onları online otomatik olarak karşılaştırıyor zaten. Eğer bir problem varsa hemen kırmızı yanıyor.
Genel merkezde hukuk masası da iş başında olacak. Sonuçlara itirazı gerektirecek bir durum olması durumunda seçim takip merkezine gelen veriler hukuk masasına iletilecek. Sandık başları da boş bırakılmayacak.
8.000'e yakın sandıkta müşahit bazında görev alacaklar.
CHP olası bir siber saldırıya karşı da önlem aldı.
Saldırı olma ihtimali de çok yüksek oluyor. Yedeklemeler yapıyoruz biz.